Ne güzel bir gün, yürüyüşe çıkalım. Oh, hayır, şimdi ezileceğim, kaçın.
Benim evim burada duracak. Mükemmel. Benim adım Chloe ve ben inanılmaz derecede zengin bir kızım. Yanımda kim yaşayacak? Evet evet hemen buraya getirin. Harika. Burası benim evim. Benim adım Britney ve ben zenginim. Aa, komşum kim acaba?
Hey evim, nereye? Ben Deri ve ben çok fakirim. Evim için param yok.
Bu ne? Parası hiç yok. Tamam, evimi süslemeye başlayacağım. Öncelikle onu boyayacağım. Bende bir kova boya var. Pembe boyanı döküyoruz. En sevdiğim renk. Ne kadar güzel. En sevdiğim. Gerçekten gözlerimi alamıyorum. Mükemmel görünüyor. Aa, boya bitti. O zaman kovaya ihtiyacım yok.
Ne? Hayır. Tamamen boya içindeyim. İğrenç bir şey. Olamaz. Neden?
Güvenlik görevlisi yanıma gel. Bu evi görüyor musun? Aynısını yap. Hemen şimdi.
Tamamdır. Eşsiz bir şey yapacağım. Her şeyi en iyi şekilde yapacağım. Çatıdan başlayacağım. Şimdi ise boya sipariş edeceğim. Mükemmel renk gerekiyor. Oo, ketçap. Mükemmel. Bir sürü sipariş ediyoruz ve teslimatı bekliyoruz. Ve işte burada. Mükemmel kocaman ketçap porsiyonu. Şimdi eve ketçap dökeceğim ve mükemmel renkte olacak. Tam resimdeki gibi aynı rengi olacak. Biraz sabırlı olun. Her şeyi göreceksiniz şimdi. Hazır. Nasıl olmuş?
Fena değil ama parlak şeyleri görmüyorum. Altın gerekiyor. İşte burada bir sürü altın var. Kullanabilirsin.
Harika. Ev için uygun olacaktır. Onu eritmemiz gerekiyor. Biraz brülör kullanacağım. Süper. Şimdi ise altın sıvılaştı. Artık evin detaylarını çizebilirim. Hadi bakalım. Baksanıza ne kadar güzel parlıyor. Evet. Bu gerçek altın. Sade boya değil.
Aa, sanırım yetiştim. Aa.
Dur bakalım, nereye gidiyorsun? Harika, teşekkürler.
Vay be Danny. Hadi dışarı çık, temizlikçi kaçtı.
Ho, teşekkürler Britney. Beni kurtardın. Sana borçluyum. Evimi inşaat etmek için birkaç paspasım var.
Ay ne kadar tatlıydı.
Şimdi ev inşa edeceğim. Öncelikle her şeyi bir araya getirmemiz gerekiyor. Oh, her şey düşüyor. Tamam. Biraz deneyeceğim. İple her şey olmalı. Böyle bağlayalım. Evet. O sanırım karıştım. Yardım edin.
Ay zavallı dene. Ah, komik şey. Vay be, bu ne böyle? Ne kadar kocaman bir elmas. Sam, buraya gel. Evim için böyle bir elmasa ihtiyacım var.
Elmas mı? Ama tamam, anladım. Bu kadar para yeterli olacak. Bu elmas tam gereken. Buraya yapıştıracağım. Ve birkaç tanesini de buraya ve buraya. Şimdi bu ev kesinlikle mükemmel kraliyet ailesinin evine benziyor. Her detay çok pahalı, pırıl pırıl. Mükemmel resmen. Pencere bile giga zengin ev tarzında yapılmış. Bayan Chloe, lütfen evinize gelin ve çalışmalarımı değerlendirin.
Her şey muhteşem, tamamdır. Vay be, çok havalı. Ben de evimi bitirmek istiyorum. Bende yumuşak bir bomba var. Onu patlatalım. Ve çatım bu kadar yumuşak ve tatlı oldu.
Vay be, bu çok havalı. Ben de böyle istiyorum. O yani.
Ben çok beğendim. Çok güzel. Şimdi bu yayı alalım. Onu eve yapıştıracağım. Burada ise taze yeşillikler olacak. Ve küçüklerle kapıyı süsleyeceğim. Tamam, ne dersiniz? Bence evim çok sevimli görünüyor.
Vay be Britney, evin muhteşem. Böyle havalı bir şey var. Aa, bu da ne böyle? Chloe, bu senin mi? Eşyalarını neden dağıtıyorsun?
Beğenmedim. Bu da modaya uygun değil. Devam edelim. Ah, hepsi kötü. Buna ihtiyacım yok.
Ama ben sevdim. Hoşuma gitti. Bunları kullanacağım. Hadi, havalı bir fikrim var. Tabii ya. Bu giysilerden böyle kareler kesmemiz gerekiyor. Sonra rengarenk kareleri alacağız ve birbiriyle yapıştıracağız. Zımbayla çabucak yapacağım. Süper. Şimdi bunu asacağım evimin üzerine. Oley, hazır. Çok havalı görünüyor.
Vay canına çocuklar, evleriniz eşsiz. Elinizden gelen her şeyi yaptınız. Bu harika bir şey. Şimdi devam edelim. Sonrası daha ilginç olacak. Hadi izleyelim.
Bir saniye. Bakayım bu ne? Tamam, devam edebiliriz.
Evim çok güzel gerçekten. Bu benim ilk evim. İçinde kumaş kalıntılarından yapılmış bir battaniye döşemek istiyorum. İşte böyle. Ve daha da rahat olması için yastıklar da yerleştireceğim. Onları çöplükte buldum bu arada. Eski kıyafetlerden diktim. Vay be, ne kadar rahat. Sadece çelenk eksik. Hmm, neden açılmıyor? Aa, çok iyi. Onu duvarlara asalım. Dikkatlice bantla yapıştıracağız. Ve buradan. Ve duvarları da resimlerle boyayacağım ve süsleyeceğim. Onları kendim çizeceğim. Evet, resim yapmakta iyiydim. Tamam, birincisi hazır. Asabilirim. Baksanıza ne kadar havalı oldu. Aa, çok sevdim. Gerçekten burada yaşamak istiyorum. Vay canına, Britney ne yapıyor orada? Aa, çok güzel gerçekten.
Danny ne yapıyorsun? Beni mi gözetliyorsun? Ah, neyse bana öyle geldi. Peki odamı nasıl süslesem? Burası biraz boş görünüyor. Hadi bu tüylü yumuşak kalplerle başlayalım. Odanın her yerini asacağım. Ay ne kadar tatlı görünüyorlar. Hoşuma gitti. Ve burası ise yumuşak bir köşe olacak. Tabii ki pembe olacak. Burada da öyle. Ne kadar güzel. Ay neredeyse unutuyordum. Portremi asalım. Burada çok güzelim değil mi? Burada olsun. Şimdi ise masaya ihtiyacım olacak. Üzerine bir ayna koyacağım. Ve makyaj ürünleri de. Bu arada ben neden şimdi makyaj yapmayayım ki? Harika. Çok hoşuma gitti. Ne kadar da tatlı bir odam var. Aa, siz de mi sevdiniz? Çok teşekkür ederim.
Sam, duvarlara boyadın mı? Orayı da unutma.
Evet, neredeyse bitirdim. Şimdi harika görünüyor.
Hayır. Boya mı? Yüzümde mi? Sam.
Oo, lütfen kusura bakmayın Bayan Chloe. Şimdi temizleyeceğim. İşte.
Bana ver. Hiçbir şey yapamıyorsun normal.
Oy, tamam, ben devam edeyim. Bunu çıkarmam gerekiyor buradan. Bandı çıkardığımızda böyle bir desen oluyor. Dikkatlice. Altın desen çok güzel. Çok havalı ve pahalı görünüyor.
Bayan Chloe, kesinlikle değerlendirmelisiniz. Nasıl oda oldu?
Hmm, gerçekten de fena değil. Mükemmel oldu Sam. Ama birazcık para eksik. Hadi paradan yapalım halıyı. Tamamen farklı bir konu. Köşede altın bir anıt olmalı. Ve duvarlara yakutlardan yapılmış dudaklar yazacağım. Kesinlikle elmas şeklinde bir masa da gerekiyor.
Bayan Chloe, harika bir eviniz ve odanız var.
Yorumlarda kimin evi daha çok havalı yazın. Geliyorum. Tuhaf, kapıyı kim çaldı? Vay be, burada bir işaret var. Gidip orada ne olduğunu öğrenelim. Burası Danny'nin evi. Vay be, ne kadar tatlı bir şekil. Bunu ben alacağım. Bunu Danny mi çizdi? Ah, ne kadar güzel. Ay!
Merhaba Britney. Ben de buradayım, bu çiçekler senin için. Sen en güzel ve en inanılmazsın. Sevgilim olur musun?
Tabii ki senin sevgilin olacağım. Hadi bakmayın. Ah, ne kadar utanç verici. Sam, dudaklarını çek benden. Defol, yalnız kalmak istiyorum. Ne kadar da o tatlı birisi. İşte videomuz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olun ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.